Selamun Aleyküm Agro TV izleyicileri. Burası Konya'nın Ilgın ilçesi, Kaplıcalar Diyarı Ilgın ilçesi. Burada tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktayım. 49 yaşındayım. Atadan dededen çiftçilikle uğraşmaktayım. Tarım ve hayvancılık. İşte gördüğünüz gibi bu 285'lik traktörümüz. Bu bizim yıllardır kahrımızı çekiyor. Aşağı yukarı 89 model. Arkasında pancar işiyle uğraştığımız için pancar kepçemiz. Apaslamalı diye geçiyor. Bunlar damlama ekipmanlarımız. Mısır'da, pancarda damlama işiyle uğraşıyoruz. Biliyorsunuz su kaynaklarımız kurudu. Bununla alakalı suyu tasarruf etmek için damlama işiyle uğraşmaktayız. Bu 65'lik traktörümüz. Yıllardır kahrımızı çekiyor bu traktörlerimiz. Arabamızda silajımız var paketlenmiş. Borularımız. Şöyle geçelim. Bu dörtlü onlu pulluğumuz. Tarlalarımız tava çıkarsa inşallah yağıştan sonra tarlalarımızı aktarıp ekmeği düşünüyoruz. Üretime devam. Bu goblemiz çekili. Traktörümüze uygun. Biraz küçük ama işimizi görüyor. Bu tarlaları düzlemek için kullandığımız kürüm. Arkası merdaneli. Bunlar bizim elimiz, ayağımız. Başlıca ürünümüz buğday ve pancardır. Haşhaş da öyle işte devletin izin verdiği şekilde 40 dekar 50 dekar civarında uğraşıyoruz. Aşağı yukarı 200 dekar buğday ekimi yapıyorum. Buğday, arpa, hububat. Mısır 50-60 dekar. Pancar ufak çapta. Pancarda biliyorsunuz girdiler çoğaldı. Gübre, mazot, işçilik. İnsanlarla uğraşmak zor. Çapacıyla uğraşmak zor. Hep insanlarla olduğu için pancar işi bayağı sıkıntılar çekiyoruz yani son zamanlarda. İşçi bulmakta zorlanıyoruz. İşçi ücretleri pahalı. Maliyet çok fazla. Bugün bir çapacı yövmiyesi 150 liraya mal oluyor bize. Dolayısıyla bu bizi yıpratıyor. Burada hububet ekim imzerlerimiz var. Bu da bizim fıstığımız. Bizim tavukları kolluyor bu. <laughs> Bu ilaçlama ekipmanımız, gübre makinemiz. Bunlar bizim olmazsa olmazlarımız. Burada tohumlarımız ve gübrelerimiz var. Buğday tohumu, arpa tohumu. Allah izin verirse, Rabbim yağmuru, rahmetini verirse inşallah hemen ekmeyi düşünüyoruz. Bu balyamız. Hayvanlarımız var yan tarafta. Buğday balyalarımız. Bu küçük traktörümüz pulluk takılı hakeza arkasında görüyorsunuz işte. Bunlar da boş fıçılarımız, mazot fıçılarımız. Mazot biliyorsunuz bugün itibariyle biraz daha zamlandı. Allah bize kolaylık versin inşallah. Bu yine 65'lik traktörümüz. Bu da atadan kalma trenli pulluk dediğimiz pulluk. Çiftli. İki at çeker bunu. Bunlar aşağı yukarı 70-80 yıllık vardır. Tahminen söylüyorum. Trenli pulluk diye geçiyor. Bunda ayar kolu var. İner kalkar, ayarlanır. Bu da tekli pulluğumuz. Bunu tek at çeker. Ayarını elle yaparsın. Ayağınla baskılayarak yaparsın. Derinlik ayarını. Bu damlama filtremiz. Buralarda boş ambarlarımız işte. <laughs> Ambarları buğdaydır, arpadır, haşhaştır, o amaçlarla kullanıyoruz. Bu yıl 120 dekar buğdayım vardı. Verim ortalama 300-400 kilo civarındaydı. Fiyat iyi olduğu için biraz para kazandık. Yoksa halimiz haraptı yani. Girdiler çok aşırı fazla. Suyu yukarıdan çayımız var. Çaydan su gelirse onlarla çözmeye çalışıyoruz. Kuyularımız var. Kuyularda da bu sene sular çekildi. Bayağı bir çekildi. Kuraklığı en son şekliyle yaşadık biz. Pancarlarımız susuz kaldı. Üst suyla pancar yetiştirmeye çalıştık. Pancar sökümü hala yapamadık yağışsız, kuraklık gözünden. Yağmur yağsa hemen sökeceğiz. Pancarlarımız bayağı gecikti. Eskiye nazaran Kasım'da pancar kalmazdı yani. Kasım'da kar yağardı böyle 2 metre, 3 metre karlarımız olurdu. Şu anda yağış yok. Pancarlarımız hala tarlada yatmakta. Bunlar da bizim yumurta ihtiyacını karşılayan tavuklarımız. Ellerinden geldiği kadar yumurta vermeye çalışıyorlar işte. Bunlar da kuraklıktan etkileniyor ama yapacak bir şey yok. Ben bunları bir salayım, gezinsinler. Gel. Yem atalım. Buğdayla besliyoruz.
Evimizin bereketi kuşlarımız var. Burada çatımızın altında burada gölgeleniyorlar. Yemimiz var, suyumuz var. Tavuklarımız yumurtlamıştır. Onlara da bakalım isterseniz. Tamamen hobi amaçlı. Kendi ihtiyacımızı gidermek için yapıyoruz. Bunlar kanallarda su bulabilirsek kullandığımız su motorlarımız, pancar motorlarımız. Bu Lombardini motor. Seneye kullanmak üzere bıraktığımız damlama hortumlarımız 5 yıllık. Şimdi de hayvanlarımıza bakmaya geçelim inşallah. Ahılımıza gidelim. Ya burası namı diğer Turabı Mahallesi bizim. İşte küçük bir mahalle, arka mahalle sayılır. Önceden meşhurdu ama şimdi şehir öbür tarafa kayınca hastane tarafına buralar biraz geride kaldı. İşte burada vatandaşlar hayvancılıkla uğraşıyor. İyi kötü önünde 3-5 mal olan burada hayvancılıkla uğraşıyor. Üretime katkı sağlıyor. Ilgın'ın geçim kaynağı genellikle tarım ve hayvancılık. Ticaret çok az denilebilir yani. Bir şeker fabrikamız var. Üretime katkıda bulunan bir şeker fabrikası var. Başka yani ticarete açık bir alan değil yani. Biraz geride kaldı o konuda. Burada koyuncu arkadaşlarımız var. Koyunculukla uğraşan. Hep tarım mahallesi işte. Çiftçilikle uğraşan arkadaşlarımız var bu bölgede. Çocuklarımız biraz hor bakıyor illaki tarıma. Küresel ısınmadan dolayı tarımcılık şu anda yani ben pek parlak görmüyorum. Susuzluk var ülkemizde. Özellikle Ilgın'ımızda. Bir gölümüz vardı Çavuşçu Gölü, kurumak üzere. Ve bunu kullanamıyoruz. Bu gölün kuruma sebebi de yukarıya yapılan, yukarı dağlara yapılan barajlar hep. Aşağı yukarı Çavuşçu Gölü besleyen derelerde hep barajlar yapıldı yukarı. 23 tane barajımız var yukarıda. Dolayısıyla Ilgın Ovası can çekişmekte susuzluk yüzünden. Yetkililerden bunlara bir çare istiyoruz inşallah. Taban suyumuz da az ve masraflı oluyor taban suyu. Sular çekildi biliyorsunuz. Derine düştüğü için enerji kaybımız çok. Allah yardımcımız olsun. Evet. Bunlar da aynı mimzerdir, pulluktur. Karşıda pancar ekimi, hassas makinemiz var. Gördüğünüz gibi kenar mahalle işte.
Bu biçer tablamız bunlar. Biçer tablolarımız.
Kaç yıldır aynı ekipmanları kullanıyoruz?
Ekipmanlarımız bayağı yeni yani. Ortada kuraklık var. Yani hiç düşünmüyorum böyle bir şey. Elimizdekiyle yetinmeye çalışacağız. Bu da hassas mimzerimiz. Pancar eker. Ayçiçeği, mısır, fasulyedir, nohuttur. Bu bitkiler eker. Aşağı yukarı 20 senedir kullanmaktayız bunu. Evet arkadaşlar. Şimdi hayvanlarımızın bulunduğu yere geçelim inşallah. 3-5 hayvanımız var amatör. Onlara bakalım inşallah. Evet abi, bu da ahırımız. Ahırımıza gireceğiz inşallah. Burası da dededen kalma. Babam oturuyor şu anda. Tarihi evimiz. Ahırımız, samanlığımız. Bismillahirrahmanirrahim. Bu küçük buzağımız. Küçük olduğu için bunu buraya kapadık. Büyük hayvanlar eziyet ediyor buna. Hayvancılığın zorlukları işte yem tedariği, balyadır, yoncadır. Bunlar biraz sıkıntı. Yemin torbası olmuş 180 lira. Arpa 3 lira. Sıkıntılarımız çok. Burası samanlığımız. İşte yoncalarımız mevcut. Kendimiz yetiştiriyoruz yoncamızı. Bu buğdaydan arda kalan samanlarımız. Kendimiz değerlendiriyoruz. Kendi yetiştirdiğimiz ürünü. Ham maddeyi kendi karşılayabiliyorsa bir hayvancı öyle mutlu. Yoksa iş kötü. Saman satın, arpa satın, efendim sılajdır satın almak. Bunlar çok sıkıntılı. Bunlar paket küspelerimiz. Ilgın Şeker Fabrikası'nın. Hayvanlarımız açıkta.
Sütlüktür, etliktir. Kendi yetiştirdiğim hayvanlar. Dışarıdan satın almıyorum. Simantal ve Holstein cinslerimiz var. Arkada danamız var, erkek damızlık. Hayvancılık eskiden daha fazlaydı tabii. Yaylımımız vardı. Şimdi biraz daha şehirleştiğimiz için hayvanları yayılıma çıkaramıyoruz. Dolayısıyla evde iyi cins hayvanlarla, simentandır, Holstein'dır. Onlarla uğraşıyoruz. Yani yaylım işi bittiği için mecbur azaltmak zorundayız. Sütü ben kendim değerlendiriyorum. Peynirdir, süttür, yağdır. Ailenin ihtiyacını gideriyoruz işte. Kardeştir, babadır, abladır. Maalesef köylü adam marketten peynir alıyor, yoğurt alıyor, süt bile alıyor yani. Süt bile alıyor yani. Bunun adı Buket. Buket dedim mi gelir bu. Buket. Gel oğlum. Geç. Geç içeri. Geç. Geç. Bunları sağmak için içeri alıyorum ben. O yüzden dışarı kaç. Sabah sağdık, akşam bir daha sağacağız inşallah. Ortalama 20-25 kilo sütleri var. Şu anda kesildi ama karınlarında buzağlar var 7-8 aylık. Tohumlama, suni tohumlama yapıyoruz. Danamız var ama yine de biz suni tohumlama yapıyoruz. Artırmakta fayda var ama bu iş ekip işi. Yalnız olduğum için yapamıyorum yani. Şimdi de sizi babamla tanıştırayım. Güvencemiz, ahirimiz, cennetimiz babamla tanıştırayım. Babam işte buralarda oyalanıyor, tavuk, köpektir. Aşağı yukarı 76-77 yaşında. Buyurun inşallah. Gel.
Hoş geldiniz.
Bu da babam, namı diğer Tahralar Mustafa Dilek.
Hoş geldiniz.
Pancar tarlamıza gidelim şimdi de. Hasatı izleyelim, görelim. Pancarlarımız nasıl? Abi burası tarlaya gitmeden önce size göstereceğim sütümüzü işlediğimiz imalathane diyebilirim. Bu krema makinemiz. Sütü burada işleyip yağını ayrıştırıyoruz. Peynirdir, yoğurttur. İhtiyaçlarımızı buradan gideriyoruz Allah'a şükür. Bu da kendi yetiştirdiğimiz ayçiçeğinden imal ettirdiğimiz çiçek yağımız. Bu arkadaşlarla bizzat kaynattık üzüm pekmezimiz. Bu da haşhaş yağımız. Eskiden çok kullanırdık ama şimdi gençler bu haşhaş yağını tanımıyor ve bilmiyor. Hatta yemiyor yani. Bunu yemeklerde kullanıyoruz. Özellikle balıkta çok güzel oluyor bu. Haşhaş yağımız.
Kendim 50 dekar civarı ekiyorum ayçiçeği. İşte ihtiyacım kadar 150-200 kilo ayçiçeği çıkarıyorum. Yağını çıkarıyorum. İhtiyacımızı kendi ürettiğimiz üründen karşılıyoruz. Satın almıyoruz yani. Ayçiçek yağı bayağı da, bayağı da bir pahalandı. Yani gerçekten alanlara Allah sabır versin. Şimdi pancar tarlamıza geldik. Biz komşu arkadaşla imece usulü söküm yapıyoruz, çalışıyoruz beraber. Şimdi söküme başlayacağız inşallah. Buyurun. Musa kardeşimiz bize sökümde yardımcı olacak. Merhaba Musa.
Merhaba abi, hoş geldin.
Kolay gelsin. Abi işte bu pancar bildiğiniz gibi çok emek isteyen bir iş. Ekiminden sökümüne, fabrikaya yatırmaya kadar çok zahmetli bir iş biliyorsunuz. Vatandaşımız şeker yesin, şekerden kaçmasın. Üretime katkı olsun. Onlar yesin ki biz de bol bol üretelim inşallah. Tüketici arkadaşlar, görün işte bak. Sofranıza şeker nasıl geliyor? Baklavayı nasıl yudumluyorsunuz? Görün. Çayı nasıl içiyorsunuz? Bu pancarın sayesinde. Bu üreticinin, bu cefakar kardeşimizin sayesinde.
Depomuz doldu herhalde.
Evet, depomuz doldu. Bir tur daha atamayız. Boşaltma işlemini yapacağız. Buyur Musa Bey. Hasatımız güzel. Allah'ın verimi de bol eylesin inşallah. Şekerimiz 20 gelsin inşallah. Şeker oranımız. Makine yağlama işlemi var. İşte fırçalarıdır. Bu fırçalardır. Bunlar tabi pancarı çırptığı için yıpranıyor veya civatasından kopuyor. Bu bıçaktır. Bunlar kesici bıçaklarımız.
Bunlar ön düzeneğimiz. Pancar arama şeyimiz. Bıyık diyorlar buna. Makine yokken tamamen elle söküm. Kancayla söküm. Tek tek insan elinden geçiyordu bunlar. Ama tabii o zaman teknoloji olmadığı için yani böyle dekarlar çok değildi ama 5 dekar, 10 dekar. Sulama sistemleri de yoktu. Salma sulama dediğimiz vahşi sulamayla yapılıyordu. Dolayısıyla ekim az oluyordu ama kıymetliydi şeker. Şimdi teknoloji var. Ekim çoğaldı. Masraf çoğaldı. Ektiğimiz ürünleri, ne çileler çektiğimizi tarlada, nelerle uğraştığımızı sizlere anlatmaya çalıştık. En sonunda pancar sökme işlemimizi tamamlayıp Musa kardeşimize devrettik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'ım bol rahmet versin inşallah ülkemize, memleketimize. Teşekkür ediyorum. Hoşça kal.